Anadolu'nun dağları arasında saklı bir köyde, rüzgarın eski sırları fısıldadığı ve zeytin ağaçlarının yapraklarının unutulmuş hikayeleri mırıldandığı bir yerde Kemal yaşıyordu. Sıradan bir adamdı, fakat gözlerinin görebildiğinden daha ötesini aramaya iten bir huzursuzluğu vardı içinde. Gençliğinden beri, Kemal köyün yaşlılarını gözlemlerdi, bir şekilde, zorlu zamanlarda bile bolluk içinde yaşamayı başaran kadınlar ve erkekler. Ekinleri her yıl bereketli yeşerir, aileleri hep birlik olur ve yolları daima umut ışığıyla aydınlanırdı. Kemal, bu fırtınalı hayatın ortasındaki dinginliğin sırrının ne olduğunu merak ederdi. Bunun sadece şans olmadığını biliyordu. Daha derin bir şey vardı ve Kemal bunu keşfetmeye kararlıydı. Bir gün, köyün tozlu ve kurak tarlalarında yürürken, Kemal ana meydanda toplanmış kadınların arasındaki fısıltıları işitti. Kadınlar, nesilden nesile aktarılan eski bir ritüelden, tuz ve sirkeyle yapılan bir sırrın gücünden bahsediyorlardı. Anlatılanlara göre, bu basit iki malzeme, sadece mekanları değil, inanç ve amaçla kullanıldığında insanların hayatlarını da değiştirebilirdi. Başlarda Kemal bu durumu sadece ilginç bulmuş, fazla önemsememişti. Ancak günler geçtikçe ve zorluklar birikmeye devam ettikçe, o fikir zihninde yankılanmaya başladı. Adeta sürekli tekrarlanan bir fısıltı gibi, ona kimsenin daha önce anlatmadığı bir şeyi keşfetmesi için bir davetti bu. Ve böylece Kemal'in gerçeği arayış yolculuğu başlamış oldu. Tuz ve sirkenin sırrını çözmeye kararlı olan Kemal, Anadolu'nun tozlu yollarına düşüp, kimsenin tam olarak açıklamak istemediği yanıtları aramaya başladı. İlk durağı, eski ritüeller konusundaki bilgeliğiyle tanınan Ayla'nın eviydi. Ayla, basit bir evde yaşıyordu. Evin etrafı toprak kaplar ve güneşte kuruyan otlarla çevriliydi. Kemal geldiğinde Ayla'yı verandada otururken buldu. Gözleri, yılların biriktirdiği bilgelikle parlıyordu. Lafı dolandırmadan, Kemal köydeki kadınların fısıldadığı sırrı sordu. Ayla, yüzünde gizemli bir gülümsemeyle ona içeri girmesi için işaret etti. Sadece tuz ve sirke değil, evlat, onlara eşlik eden niyettir asıl mesele, dedi Ayla, seramik bir kapta malzemeleri karıştırırken. Kemal sessizce izledi, bu basit sahnenin içindeki derinliği anlamaya çalışarak. Bu ritüel, arındırır, yeniler ve kötülüğü uzaklaştırır. Ama sadece inananlar için işe yarar, diye ekledi Ayla, hazırladığı karışımı Kemal'in ellerine teslim ederken. Kemal, oradan ayrıldığında aklında daha fazla soru vardı ama içindeki bir şey değişmişti, inancın ilk filizleri ruhunda boy göstermeye başlamıştı. Günler geçti ve Kemal öğrendiklerini uygulamaya karar verdi. Küçük evinde, Ayla'nın öğrettiği şekilde tuz ve sirkeyi hazırladı, odaların köşelerine karışımı serpiştirirken sessiz dualar fısıldadı. Başlarda hiçbir şey değişmiş gibi görünmüyordu. Sorunlar devam ediyor, zorluklar eksilmiyordu.
Kemal, tüm bunların eski bir batıl inançtan ibaret olup olmadığını sorgulamaya başladı. Ama sonra, ilginç bir şey oldu. Bir öğleden sonra, tarlasında çalışırken, Murat adında bir adam çıka geldi. Murat, uzak yerlerden hikayeler taşıyan, bilgeliğiyle tanınan bir yolcuydu. Kemal'in yaptığı ritüeli duyunca gülümsedi ve şöyle dedi: hayatı değiştiren ne tuzdur ne de sirke, hayatı değiştiren şey, kendimizden daha büyük bir şeye inanma kararıdır. Bu malzemeler sadece inancının sembolüdür. Bu sözler Kemal'in ruhunun derinliklerine işledi, ona gerçek değişimin ne anlama geldiğine dair yeni bir bakış açısı kazandırdı. Murat ile olan buluşmalar sıklaşmaya başlamıştı ve her ziyaretinde yeni hikayeler doğuyordu. Murat, küçük iman hareketleriyle hayatlarını dönüştüren insanlardan bahsederdi. Örneğin, bir çiftçi vardı, tohumlarını ekmeden önce toprağa biraz tuz karıştırırdı, bunu bir arınma sembolü olarak görür ve bu eylemin mahsulünü zararlılardan koruyacağına inanırdı. Kuraklık yıllarında bile bir kez olsun mahsul kaybetmedi, derdi Murat, Kemal dikkatle dinlerken. Bir başka sefer, Murat bir tüccarın eşinden bahsetti. Kadın, her gün dükkanının kapılarını tuzlu su ve sirkeyle temizler, işine korunma dilerdi. Her damlanın kötülüğü uzaklaştırıp, bereketi çektiğine inanır, diye ekledi yolcu, asıl gücün malzemelerde değil, onlara eşlik eden niyette olduğunu vurgulayarak. Bu hikayeler, Kemal'in ruhunu ateşledi, yavaş yavaş ritüele farklı bir gözle bakmaya başladı, dışsal değişimin aslında içsel bir dönüşümün yansıması olduğunu anlamaya başladı. Sonrasında içsel çatışmalar ortaya çıkmaya başladı. Kemal, akıl ve iman arasında sıkışıp kaldığını hissediyordu. Sessiz gecelerde, karanlık düşünceler zihnini sararken, tüm bunların gerçekten anlamlı olup olmadığını veya sadece boş bir umuda mı tutunduğunu sorguluyordu. O karanlık gecelerden birinde, yeniden Ayla'yı görmeye karar verdi. Yanına vardığında, korkularını ve şüphelerini itiraf etti. Ayla, sabırla onu dinledi ve Kemal konuşmasını bitirdiğinde, sakin bir şekilde şöyle dedi: İman, görmek için inanmak değildir, Kemal. İnanmak için görmeyi beklememektir. Bu sözler, karanlığın ortasında bir ışık gibi Kemal'in kalbini aydınlattı. O andan itibaren, Kemal sadece ritüeli uygulamaya değil, onun sembolize ettiği dönüşüme de yürekten inanmaya karar verdi. Çünkü sonuçta, hayatı değiştiren şey ne tuzdu ne de sirkeydi, hayatı değiştiren, değişim kararının ta kendisiydi. Zaman geçti ve Kemal, ritüele sadık kalmaya devam etti, sadece evinde tuz ve sirke kullanmakla kalmadı, hayatına da uyguladı. Her hareketin daha büyük bir anlam taşıdığını fark etti, evin köşelerini temizlerken, birikmiş kırgınlıkları süpürdüğünü hissediyor, karışımı kapı girişlerine dökerken, huzurunu çalmaya çalışan her şeye karşı bir kalkan oluşturduğunu düşünüyordu. Ancak bu yolculuğun asıl zirve noktası, Bir kış gecesi yaşandı. Şiddetli bir fırtına köyü kasıp kavurdu, ekinler mahvoldu, evler zarar gördü. Birçok kişi umutsuzluğa kapıldı, fakat Kemal, yenilenmiş bir imanla, ihtiyaç duyanlara kapılarını açtı. Kapılarını açtığında, şaşırtıcı bir manzarayla karşılaştı, evi, şiddetli rüzgarlardan ve sert yağmurlardan sapasağlam korunmuştu. Çoğu kişi bunun sadece bir şans olduğunu düşündü. Ama Kemal için, bu köklü bir değişimin işaretiydi. O gece, rüzgar hala dışarıda uğuldarken, Kemal pencereye gitti ve fırtınanın ağaçlara nasıl saldırdığını izledi. Ayla'nın ve Murat'ın sözlerini hatırladı, imanın ve her hareketin arkasındaki niyetin önemini düşündü. Gözlerini kapatıp, o koruma için ve karşılaştığı her zorluk için şükretti, çünkü hepsi onu bu ana getirmişti. Gözlerini açtığında, sanki zihninde yeni bir ışık yanmış gibiydi. Onu değiştiren şey ritüelin kendisi değil, onun anlamıydı. Teslimiyet, görünmeyene inanma, daha büyük bir güce güvenme. Dışarıdaki fırtına, aslında onun içindeki savaşların bir yansımasıydı. Şimdi ise anlıyordu, gerçek değişim içeride başlar ve kalp dönüştüğünde, etrafındaki dünyada buna yanıt verir. Ertesi sabah, güneşin ilk ışıkları ufukta belirdiğinde, Kemal evinden çıktı ve köyü izledi. İnsanlar hala zararın boyutlarını hesaplıyordu, fakat onun içinde tarif edilemez bir huzur vardı. Sokaklarda yürürken Murat'la karşılaştı. Murat, onaylayıcı bir gülümsemeyle selamladı onu. "Sanırım artık anladın," dedi yolcu, elini Kemal'in omzuna koyarak. Kemal, sessizce başını salladı, sözlere gerek yoktu. Tuz ve sirkeyle başlayan o yolculuk, onu çok daha büyük bir gerçeğe götürmüştü. İman, görülenle görülmeyen arasındaki köprüdür. Ve o an, Kemal artık eski Kemal değildi, sadece etrafındaki dünyayı değil, kendi kalbini de dönüştürmeyi öğrenmiş biriydi. Kemal'in hikayesi bize hatırlatıyor ki, çoğu zaman dönüşümün sırları en basit şeylerde saklıdır, yalnızca onların taşıdığı güce inanmamız yeterlidir. Tuz ve sirke, aslında çok daha büyük bir şeyin sembolüydü, her harekete yüklenen niyet ve iman. Kemal'in keşfettiği gibi, aslında hayatı değiştiren şey o karışım değil, ona atfettiği anlamdı. Aynı şekilde, kendi hayatımıza da bakmalı ve anlamalıyız ki, gerçek değişim içeriden başlar. Dışarıdaki fırtınanın büyüklüğü ne olursa olsun, eğer kalbin huzurluysa ve zihin inanıyorsa, etrafındaki dünyada bu yeni titreşime cevap verir. Küçük ritüeller, küçük inanç hareketleri ve iman dolu eylemler, görünmez bir kalkan oluşturur, zorlukları uzaklaştırır, mekanları arındırır ve yollar açar. Belki de tıpkı Kemal gibi, sen de cevaplar arıyorsun. Günlük zorluklar karşısında hayatını nasıl dönüştürebileceğini anlamaya çalışıyorsun. Bu hikaye, gözle görünenden daha fazlasını görmen için bir davet olsun. Gerçek değişimin, her harekete yüklenen niyetten geçtiğini fark et. Kendine bu dönüşümü yaşama fırsatı ver, sadece etrafında değil, içinde de.
Ve unutma, bazen en büyük sırlar, en basit şeylerde saklıdır, yalnızca onların taşıdığı güce inanman gerekir. İnançla yürümeye devam et, çünkü her adımda yolunu değiştirme fırsatın var. Eğer bu yolculuğa devam etmek istersen, bir sonraki videoda seni bekliyor olacağız. Orada, hayatın bize sunduğu gizemleri ve dersleri birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.